Her yıl gerçek Aslantepe'den çok önemli şeyler çıkıyorlar ve bize Anadolu'nun protohistorya dönemin, prehistorya döneminin tarih anlatıyorlar. Aslantepe bize nasıl ilk devlet sistemi doğdu anlatıyor. Ama tek o değil. Çünkü burada kazarken devletin daha önce tabakalarda kazıyoruz ve nasıl hiyerarşi doğdu. Yani nasıl sosyal sistemleri değişti. Neolitik dönemden Kalkolitiğe nasıl toplumsal hiyerarşiler başladılar. Şu ana kadar en önemli şey devlet sistemi. Aslantepe'de ilk en eski, dünyanın en eski saray görebilirsiniz buraya gelirken. Ve bu saray içinde bütün buluntuları, krallığı ve gücü anlatabilir.